Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Kütahya'da kurulmasında büyük payı olan Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı, Çağdaş Türkiye'nin Gelecek Güvencesi Üniversite Öğrencisi Gençlerin sorunlarını dinledi. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Kütahya'da kurulmasında büyük payı olan Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı'ya derneğin gençlik biriminde yer alan üniversite öğrencileri Kütahya'da en büyük sorunun barınma, kira fiyatları ve ulaşım ücretinin yüksek olduğunu, kiralanan evlerde ev sahiplerinin kira bedelleri konusunda kolaylık gösterilmesini dile getirdiler. Kütahya Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin gençlik biriminde yer alan üniversite öğrencileri iki bin on dokuz yılında Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'ın hayata geçirdiği ikamet kart uygulamasının üniversite öğrencileri açısından çok fazla bir avantajının olmadığını, üniversite öğrencilerine yapılan indirimlerin çok çok düşük olduğunu söylediler. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin Kütahya'da kurulmasında büyük payı olan Belediye Meclis Üyesi Ruhsen Kumdalı da Kütahya halkına çağrımız, Kütahya son yıllarda ekonomik durumu herkesçe biliniyor. Ülkemizin her yöresinden Dumlupınar Üniversitesi'ne gelen öğrencilere yardımcı olunması çok değerli bir yardım olacaktır. Neler yapılabilir? Kiralanan evlerde kolaylık gösterilebilir. Aile yanına öğrenci alınabilir. Öğrencilere temiz ev eşyası katkısı verilebilir. Her apartman bir ya da birden fazla öğrencinin bursunu sağlayabilir. Doğrudan dernek şubemize burs katkısı yapılabilir dedi. Ruhsen Kumdalı bu konuları Kütahya Belediye Meclisi'nde de dile getireceğini ifade etti.